Merhaba arkadaşlar. Ben bugün doğaya gezmeye gittim. Bir gölün kenarında ormanlığın içinde böyle bir ağaç gördüm. Ağaç dalı kurumuş. Aslında ben yaş bir tane yaş dal kesmeye gittim. Buna denk geldim. Dedim bu biraz daha işçiliği az olur diye bunu getirdim. Görünüşü şu anda böyledir. İşte bir bakalım hele. Bundan bir şeyler yapmaya çıkar, çalışacağım. Bundan bir alet gibi bir şey çıkarmaya çalışacağım. Bakalım hele nasıl bir şey olacak. Millet kaşık falan yapıyor. Bu şimdiki bozulmamış hali. Burası uzundu. Ben burayı kestim böyle. Ee, bende kasatura gibi bir bıçak var. Ee, şimdi bunun videosunu alıyorum ki e, eski halini hatırlayayım diye. İçi böyle boş. Biraz yonttum tabi bıçakla. Temizledim. Ondan sonra bu arkası da böyle. Bu da böyle boş. Bakalım hele bitince nasıl bir şey çıkacak ortaya. Tekrardan videosunu çekerim o zaman.